Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bir ürün tanıtım videosu ile beraber sizlerleyiz. Yanımda görmüş olduğunuz Ajax marka DualCurtain Outdoor perde tipi kablosuz hareket dedektörünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hareket dedektörünün teknik özelliklerinden ve ürün içeriğinden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öncelikle Ajax DualCurtain Outdoor ürünü nedir? Bundan bahsedelim. Çift taraflı algılama yapabilen bir hareket dedektörüdür. Perde tipi dedektör olarak geçer ürün sınıf tanımı. Sağa on beş metre, sola on beş metre ışın yayarak izinsiz girişleri algılar arkadaşlar. Tamamen kablosuz özelliklidir. İçerisindeki pil sayesinde dört yıl sistem çalışabilir. Ajax DualCurtain size en büyük avantajı her iki bölgenin de ayrı ayrı ayarlanabilmesi. Cihazımızın montajı basit. Şu şekilde arkada montaj aparatını açtık, aldık. Cihazımızı istediğimiz noktaya takıyoruz. Devamında da sağ tarafta ayar bölümü, sol tarafta ayar bölümü. Sağ ışın lazerini ayarlayabilmek için sağ taraftaki, sol ışın lazerini ayarlayabilmek için sol taraftaki ayar düğmelerini kullanabiliriz. Bu ayarlar bölümünde neler var? Öncelikle on beş metre olan algılama mesafesini istiyorsak düşürebiliyoruz. Devamında yakın algılama özelliğini açabiliyoruz. Cihaz on beş metre sağa doğru bir ışın yayarken aşağı çapraza doğru yakın algılama mesafesi için ekstra ışın da yayabiliyor. Bu sayede pencere yanına, pencere önüne koyduğumuz zaman ürün daha stabil ve daha işlevli çalışabiliyor. Ürünümüzün kurulumu çok basit. Peki bu ürünü nerelerde kullanırız dediğimiz zaman genellikle pencere önlerinde, yani duvara taktınız. Penceremizi sağa doğru on beş metre, sola doğru on beş metre korumasını sağlayabiliriz. Ya da duvar üstüne koydunuz, on beş metre sola doğru, on beş metre sağa doğru bir koruma alanı sağlayabilirsiniz. Dış ortamda çok fazla kullanılan bu tür ürün olmadığı için Ajax DualCurtain sizin tam olarak korumanızı sağlayabilir. Ürünle birlikte dikkat edilmesi gereken en önemli nokta, bu ürünü standart Ajax Hub panellerinde kullanamıyoruz. Panel Hub iki olmalı ya da Hub Plus olmalı. Buna sipariş verirken dikkat edelim. Özellikle eğer Hub panelde kullanmaya kalkarsak cihaz tanımayacak.
Ürünün kurulumu, uygulamaya eklenmesi gayet basit. Ürünün detaylı teknik özelliklerini videonun açıklama bölümüne ekleyeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.